Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlere tek renk yazmaya gösterişli bir modelle geldim. Mo- modelime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğeni ve yorum yapmayı da unutmayınız. Dilerseniz şimdi modelimize başlayalım. Ben şu şekilde zürafalarımı hazır ettim. İpimi sabitledim. Başlangıç olarak dört tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. dört tane zürafa yaptım. Dördüncü zürafamdan geriye döndüm. Buraya normalden bir tık daha büyük bir pırpır yapıyoruz. Şöyle. Şimdi bunun yanına biraz daha bir tık küçük pırpır yapalım. Bir tane oldu. Şimdi ikinciyi yaptım. Bir tane daha yapalım. Şimdi üç tane oldu. Tepeye çıktım. Bir düğüm atıyorum. Hemen yanındaki pırpıra geldim. Oraya da bir düğüm atarak burada bir zürafa oluştu ve geriye döndük. Yine bir düğüm attım. Şimdi buraya bir normal düğüm atıyorum. Son bir zürafam kaldı. Hemen tepeye çıkıyorum. Bir düğüm oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç ve dördüncü zürafama geldim. İpimi sabitledim. Şimdi iğnemi buradan karşıya geçirdim ve yukarıya tekrardan çıktım. Arkadaşlar şimdi bu araya iğnemizi geçiriyorum karşıya ve şöyle çok büyük olmayacak şekilde pırpır yapıyorum.
Bakın iki oldu. Bir tane daha yapacağım. Bu bir tık büyük oldu. Hemen küçültüyorum. Evet. Şimdi bu boşluğu ise arkadaşlar şöyle düğüm atarak aşağı kadar iniyorum. Şöyle hemen aşağı iniyorum. Burayı yani sık iğne ile dolduruyorum. Alabildiğince sık iğne yapıyoruz. Şöyle bir tane daha yapayım. Ve buraya geri indim. Yine dört tane zürafa yapalım. bir, iki, üç ve dört. Geriye döndüm. Bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir tık büyük arkadaşlar. Hemen yanına üç tane bir tık küçük pırpır yapalım. bir, iki ve üç arkadaşlar. Hemen pırpırın tepesine çıkıyorum. Bir düğüm oluşturdum. Yanındaki pırpırın da tepesine bir düğüm atıyorum hemen. Şimdi üçüncü pırpırıma da geldim. Bir düğüm oluşturdum. Geriye döndüm. Bir düğüm attım ve zürafaya yani araya geldim. Şimdi tepeye çıktım. Bir düğüm de buraya attım arkadaşlar. bir, iki, üç ve dördüncü zürafaya geliyorum.
İpimi sabitliyorum. Şimdi geri geliyorum. Bakın buradaki boşluğa geliyorum. İpimi üstten atarak en tepeye bir düğüm oluşturuyorum. Buraya buradaki gibi üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç arkadaşlar. üç tane pırpır yaptıktan sonra şu boşluğu arkadaşlar alabildiğince sık iğne ile dolduruyoruz. Saymıyorum ama düğüm atıyorum. Yani sık iğne yapıyoruz. Modelimizin alt zemini e, bu şekilde devam edecek. Şimdi dibe kadar indim arkadaşlar. En son buradaki zürafama geliyorum. İpimi buradan sabitledim bakın. Yine aynı şekilde dört tane zürafa yaparak e, modelimize devam ediyoruz. Şimdi ben bu e, ipimi burada bırakıyorum. Üst modelimize geçelim. Farklı renk ipimi aldım arkadaşlar elime. Bu soldaki e, boş bıraktığım pırpıra geliyorum. Bakın ipimi hemen sabitledim. Hemen buraya da şöyle şu boy üç tane pırpır yapıyorum. iki ve üç. Fazla ipimi hemen yok ettim. Şimdi bu ipimi aldım. Buraya sabitliyorum. Yine üç tane pırpır yapalım. bir, iki ve üç arkadaşlar. Hemen yanındaki pırpıra geliyorum. Buradan ipimi sabitledim. Yine buraya üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve son olarak üçüncü pırpırımı da yaptım. Yanındaki pırpıra geldim. İpimi sabitledim ve üç tane de buraya yapalım. iki oldu ve üç. Şimdi fazla iplerimizi keselim. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yeni videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeni ve yorum yapmayı da unutmayınız. Ee, modelim bu şekilde alt sıram ilerleyecek. Üstü de bu şekilde yapacağız. Hem gösterişli hem sıralı bir model oldu. Bir sonraki yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.